Git biraz ileriye. Fırının oraya git. Ha, şimdi görünüyorsun. Konuşabilirsin.
Sen konuş.
Dur atletini koyalım içine. Hep çıkıyor atletinde değil mi?
Hayır.
Merhaba arkadaşlar de. Hoş geldiniz de. Hadi konuş. Seni özlemiş arkadaşlar. Emir, bir tane yorum gördüm biliyor musun? Demiş ki bir tane izleyicimiz, Emir'in yaşında oğlum mu var demiş. Öyle bir şey demiş. Seni YouTube'da görünce koşuyormuş annesinin telefonuna. Anne Emir çıktı, Emirgil'e gidelim diyormuş. Ya öyle yazmış yoruma. Bir bay bay gönder arkadaşa.
Bay bay.
Ben de seni seviyorum arkadaşım de.
Ben de seni seviyorum.
Bir izleyicimiz öyle yazmış arkadaşlar. Emir'i görünce çok seviniyor oğlum diye. Geç, geç şu fırının oraya, seni görsün.
Sen Konuş.
Seni seviyormuş ama arkadaş.
Sen konuşsaydın.
Tamam. Evet arkadaşlar. Temizlik yaptım. Mustafa Yiğit uyuttum. Temizlikte günlük rutin işler. Fırınımı sildim güzelce. Yine kirlenecek ama ben böyle fırın kirli gördüm mü sanki tüm ev kirli gibime geliyor. Sanki dünya başıma yıkılıyor gibi. Bilmiyorum. Bu bir takıntı herhalde. Şimdi çorba yapacağım. İster istemez yine batacak ama olsun. Böyle içim sine sine yapmak istiyorum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de Mustafa Yiğit'i ben bir uyuttum. Şöyle günlük rutin işlerimizi de hallettim. Bulaşık, ev süpürme. Biraz çocukları dışarı çıkardım. Hava güzel, güneşli. Şöyle şimdi geçtim kameranın karşısına. Biraz size video çekeyim dedim. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şey yerindedir. Şimdi çorba koyacağım arkadaşlar. Çocukların tarhana çorbası var. Yoğurtlu tarhana çorbası. Ben de böyle kendime bamya çorbası pişireceğim. Bir hafta sonra da arkadaşlar doktora gideceğim. İnşallah sabrediyorum. Emir de arkada şöyle benim yanımda. Mustafa Yiğit uyuduğu için sıkılıyor. Yanıma aldım. Şimdi sizlerle birlikte mutfak vlogu çekelim. Emir de telefonumu istiyor. Biraz video çekelim oğlum dedim. Işığın kusuruna bakmayın arkadaşlar. En iyi bu şekilde ayarlayabildim. Bizim mutfak biraz ters böyle. Fırın burada. Tezgah diğer tarafta. Dolap öbür tarafta, değişik yani. Şimdi çorbamızı yapalım.
Emir anlat. Konuş.
Ben konuşmayı hiç sevmiyorum. Sen konuşmayı seviyorsun.
Tenceremizi şöyle bir tane soğan soyayım arkadaşlar. Şöyle tencereme göz kararı sıvı yağ aldım. Daha kendime ekmek yapacağım arkadaşlar. Gerçekten bir hafta olsun bitsin istiyorum. Doktor diyeti bırak desin istiyorum. Yani en büyük sıkıntı bence ekmek bu çölyak diyetinde. Abur cuburu falan da canım fazla istemiyor ama bu ekmeksizlik, yani sürekli ekmek yapmak zor oluyor. İnşallah ayın 9'unda sonuçlarımı öğrenmeye gideceğim. Şöyle soğanımı, bir tane orta boy soğanımı minik minik doğruyorum arkadaşlar. Bamya çorbası için olmazsa olmaz soğan. Ben çok seviyorum bamya çorbasını. Bir de bana şehriye falan yasak, tarhana da yasak. Böyle sebze çorbaları tüketiyorum. Mercimek tüketiyorum. Onu da geçen yaptım, içtik, bitti. Bugün de dedim bamya yapayım. Kavrulsun birazcık. Bunu kavurmak ister misin?
Ne?
Kavurmak ister misin soğanları?
Tamam.
Şu tablete çık gel. Gözün varsa bilmiyorum ama.
Sen
Gel. Burada da bir tane tahta var. Ramazan yaptı bu tahtayı değil mi? Emir ocak başına bakmak için buraya çıkıyor. Güvenilir yani. Yaktın mı altını bin Emir? Ha, yakmışsın.
Uzunum beni.
Evet, uzun olmuşsun.
Büyüdüm bayağı.
Bayağı büyümüş mü arkadaşlar Emir? Bayağı büyüdü. Asker de oldu değil mi?
Hı hı. Asker kıvademi gördü ya mi?
Evet, gördüler.
Onu tabi diyeyim de mi?
Evet, takipçilerimiz de gördü. Herkes gördü. Arkadaşlar bunun içine et de oluyor da ben bilmiyorum, sevmiyorum. Yani seviyorum da bilmiyorum, katmak istemedim bugün. Eti de çıkarmamıştım zaten buzluktan. Şimdi eti çıkaracağım da donu çözülecek de. Onu biraz haşlayacağım da. O yüzden direkt böyle sebze çorbası yapmak istedim. Emir bunları şöyle arada bir karıştır, tamam mı? Ha, elin yanmaz.
Sonra değil mi?
Hı hı. Tamam, bırak. Bırak kavrulsun o kendi, bırak. Fırınımız da Geriye gelmiş.
Hı hı.
Şöyle bir tane limon sıkacağım içine arkadaşlar. Bamyanın olmazsa olmazı.
Ben de sıkayım mı?
Tamam, bekle.
Kim yiyecek onu zaman?
Ben.
İyi. Ben de sana limondan yardım edeceğim.
Tamam. Soğanımız kavruluyor. Mustafa Yiğit bir uyanır arkadaşlar. Bir çorba içer. Yani böyle canı pek bir yemek istemez. Çorba koyarım kaseye. Yanına da ekmek dilimlerim batırır.
Sessiz, sessiz çok ol.
Ya da çorbasını içer kaşıkla. Emir de aynı şekilde. Bunlar çorba hastası maşallah diyeyim. Daha sonra yemek yeriz. Akşam yine yeriz. Değişiyor ya, çocuk olunca bir tam bir düzenli olmuyor. Ya sofranın başında yemiyorlar. Daha sonra istiyorlar ya da dediğim gibi açlıkları hiç bitmiyor. Şöyle kavuralım. Limonumu da sıkayım bamyamın sel olmaması için. Bamyanın içinde sel gibi bir şey oluyor ya arkadaşlar, onu gideriyor limon, değil mi Emir? Sen de öğren Emir yemekleri.
Evet.
Tamam mı?
Dökeceğim.
Tamam annem, dur bir dakika, sen dökeceksin de. Sıkayım, hep çekirdekmiş Emir, baksana limonda.
Hı hı. Neyse olsun sen ye. Limonu seviyor musun?
Ay bir sürü çekirdek, dur. Bamyanın üzerine atacağız bunu, tamam mı? Dur bekle.
Tamam. Kedi, kedi.
Şöyle arkadaşlar, yazın hatırlarsınız belki. Sıkı takipçilerimiz bilir. Annemgilin orada bamya doldurup buzluğa atmıştık. Hatta bahçeden toplama videolarım bile var. Bakın yemek nasip oldu. Ama kestiğimiz mantıyı, erişteyi, yufka ekmeği yaptığımız onları yemek nasip olmadı. Emir'i görüyorsunuz. Anneciğim düşersin bak, çok tehlikeli Emir. İn oradan. İn ve bana bak sadece anne. Onlar nasip olmadı ama bunlar nasip oldu. Demek ki arkadaşlar, hani diyoruz ya bir şeyler yaparken Allah nasip ederse yiyeceğiz diye, çok doğru bir laf. Allah bana bunları nasip etti ama mantıyı, erişteyi, yufkayı nasip etmedi. Bu sene ben hiç yiyemedim.
Her neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bunların çaresi var. Şöyle salçamı getirdim. Salça katacağız. Tabii ki de soğan kavrulduktan sonra yine bunu da arkadaşlar geçen sene yapmıştı annem. Ben elimi değmedim. Sağ olsun, ellerine sağlık. Annelerimizin hakkı ödenmez gerçekten. Salçamı, biberimi, her şeyimi düşünüyor. Çocuklar içmez fazla bamyayı. Ben bayağı bir 3-4 poşet falan içtim. Böyle doyurucu oluyor yani. Böyle böyle bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar işte. Soğanım kavruldu. Şöyle yarım yemek kaşığı salça alıyorum. Kavrulan soğanlarımın üstüne. Buzluktan çıkardım dedim arkadaşlar bunu. Belki sizin de buzluk bamyanız varsa benim tarifle yapmak istersiniz. Bunun içine biz bamyayı yıkadık güzelce. Domatesi, biberi de yıkadık. Bamyaları minik minik doğradık. Çiğ arkadaşlar, kavurmadık. Zaten kavurunca bamya selleniyor. Biberi de aynı şekilde tatlı sivri biber, her şey bahçeden organik. Gerçekten çok şanslıyız yani. Domates de organik. Mis gibi bir çorba yapacağım. Şimdi salçamı kavuruyorum. Kokusu çıksın. Limonu da Emir dökecek değil mi? Mustafa Yiğit'i uyutmadan çıkarmıştım. Bayağı donu çözülmüş. Daha sonra da ekmek mayalayacağım kendime.
Ya yiyeceğim ben.
Son unlarımı kullanacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir hafta var. Doktor kontrolüme bir hafta idare etmem lazım. Eğer ki doktor diyet bırakma derse yine hastaneye gittiğim zaman un alacağım ya da ekmek bir şeyler yapacağız. Ama doktor diyeti bırak derse benim için bir bayram olacak. Hayırlısı yine de. Şimdi şöyle bamyalarımı ilave ediyorum. Domatesi, biberi de aynı şekilde. Emir gel limonu dök gel. Niye indin oradan? Gel limonunu dök gel. Gel oğlum. Çok seviyorum bamyayı. Sizler sever misiniz? Ben sebzeciyim ya. Ben sebzeye bayılırım. Şöyle tut anneciğim. Hadi. 1, 2, 3. Gördünüz mü? Emir'i böyle işlere dahil ediyorum arkadaşlar. Ya değilse çok sıkılıyor. Ya da telefon istiyor benden. Değil mi Emir? Şöyle birazcık kavuracağım arkadaşlar. Limon suyumuzu da ekledik. Salçam tuzlu arkadaşlar. O yüzden tuzunu içerken atacağım. Ben bilmiyorum, fazla tuzlu sevmiyorum. Dediğim gibi salça tuzlu olduğu için içerken atarım. Kettle'ıma su koymayı unuttum. Akıllı ben.
Şöyle kettle'ıma da suyu koydum. Bunu da yarıma alayım arkadaşlar. Böyle kısık ateşte biraz kavrulsun. İçerken de limon sıkabilirsiniz buna. Ama ben sıkmayacağım. Limon benim mideme biraz zararlı. Şimdi üzerine sıktım. O da zaten kaynayınca gidecek. Mecburen onu sıkma lazım. Bamyanın sellenmemesi için. Ama siz içerken de sıkarsanız çok lezzetli olur. Şimdi suyum kaynasın. Şu yarıdan fazlasına kadar su ekleyip kaynamaya bırakacağım. Bu bayağı bir kaynayacak arkadaşlar. Böyle şehriye ya da mercimek gibi 10 dakikada pişmiyor.
Hala bitti mi?
20-25 dakikayı buluyor. Sonra çorbamız hazır olacak inşallah. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Videonun devamında görüşürüz. Güzel sohbet ettik.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti anne.
Açabilir misin abla?
Tamam, bekle. Şöyle suyu bayağı koydum arkadaşlar ama bu çeker. Hatta üzerinden tekrar ilave yaparım. Bu kadar basit bir soğan kavurma işlemi var. Et katabilirsiniz. Haşlayıp minik minik doğrayıp üzerine et de katabilirsiniz. Ben eklemedim. Şöyle ağzını kapatayım. Bu bayağı bir kaynayacak. Evet, çorbamız pişti. Sessiz konuşuyor Mustafa Yiğit uyuyor. Şöyle bir kase koydum kendime arkadaşlar. Ekmeğim yok, böyle atıştıracağım ekmeğim olana kadar. Zaten ben bununla doyarım şimdi. Doymazsam bir kase daha içerim. Şöyle gördüğünüz gibi dumanı üzerinde. Bana afiyet olsun. Emir de burada spagetti yiyor. Spagetti vardı. Dünden ısıttım. Onu istedi. Bamya çorbasını sevmez Emir. Mustafa Yiğit uyanana kadar biz bir karnımızı doyuralım. Ekmeklerimin mayası gelmiş. Şöyle tepsime yağlı kağıdımı seriyorum. Servisimiz dolu da ben yapışma riskine karşı seriyorum arkadaşlar. Çok güzel mayası gelmiş. İnşallah yumuşacık pişer. Şöyle izleyicimin göndermiş olduğu spatula ile şöyle ikiye böleceğim.
Minik ekmekler yapacağım kendime. Dediğim gibi bu spatulayı ben bu ekmek olayında çok seviyorum. Ziyan olmuyor. Bu arada unlar da onun göndermiş olduğu glutensiz unlar arkadaşlar. Allah razı olsun tekrardan. Yine bir teşekkür edeyim. Şimdi şunu da tepsiye şey yapalım. Çok güzel mayalanmış bakın. Yumuşacık bulut gibi. İnşallah güzelce pişersin. Yani bir saatten fazla mayalandırdım. Ben çorbamı içene kadar mayası geldi. Spatula sayesinde pek bir şey kalmadı arkadaşlar kaşıklarda. Böyle elimi ıslattım arkadaşlar ve şöyle yuvarlak olacak şekilde bastırıyorum. Şu biraz bu tarafa kaymış. Niye öyle oldu bilmiyorum. Yumuşacık olmuş. Hatta şuradaki bunlar da ziyan olmasın. Aranızda çölyak hastası var mı? Un bizim için gerçekten çok kıymetli. Çölyak unu hem pahalı hem de zor bulunuyor. Yani bizim ilçede böyle glutensiz ürünler bulmak aşırı zor arkadaşlar. Şehir merkezine gitmem lazım ya da internetten sipariş vereceğim de o da bir haftada 10 günde falan anca gelir. Öyle yani zor olduğu için her şeyimiz kıymetli. Şimdi yumurta sarısını süreyim. Fırınımı çalıştırıyorum. Bu arada 180 dereceye ayarlıyorum. Isına dursun. Yumurta sarılarımı da sürdüm. Pek belli olmadı. Kızarsın yeter. Benim için önemli değil yumurta o kadar. Üzerini kızartsın yeter. Fırınımı da açtım. Isınıyor. Şöyle ekmeğimizi biraz süsleyelim değil mi arkadaşlar? Çok az bir şey çörek otu.
Umarım güzel pişersin, için güzel çeker. Ve ben de mutlu olurum. Şimdi bunları önceden ısıttım. 180 derece fırına gönderiyorum arkadaşlar. Daha sonra derecesini 170'e düşüreceğim. İçini çekecek. Böyle yarım saat 40 dakika falan fırında kalacak. Dış görüntüsü sizi aldatmasın. Yani dışı pişmiş gibi gözüküyor ama içi öyle değil. Bayağı bir fırında kalacak. Daha sonra inşallah hazır. Hadi bakalım fırına. Evet arkadaşlar, şöyle ekmeklerimi yaptım. Şöyle biraz sert ama o şimdi sıcağın etkisi gitti mi üzerine de bir sofra bezi örttüm mü güzel yumuşuyor. Ama 2-3 gün içinde tüketmem lazım. Dediğim gibi bu glutensiz unlar çok çabuk bayatlıyor yani. Normal taze ekmek bile, yani buğday unundan yapılan ekmek bile 1-2 güne bozuluyor. Bunlar bir de mısır unu, pirinç unundan yapıldığı için onların zaten şeyi sert böyle, mısır olsun pirinç olsun buğdaydan daha sert. Yani benim görüşüm öyle, daha bir böyle çabuk sertleşiyor buğdaya göre. O yüzden böyle taze taze yapıyorum. Dediğim gibi zaten böyle bir tepsilik daha şeyim var, unum var. Bir hafta sonra da doktor kontrolüm var. O bana yetişir. Şimdi bunları soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik afiyetle. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi çocuklar şöyle benden mısır istedi. Küçücük tenceremde onlara mısır patlatıyorum. Benim mideme dokunuyor mısır. Yağlı ve tuzlu olduğu için çok kötü yapıyor. Şöyle ikisini az bir şey patlatacağım. Yatmadan önce yesinler, gönülleri kırılmasın. Bir de kış günü hala yaşıyoruz. Geceler uzun. Vakit de geçmek bilmiyor. <laughs> Kendimizi yemeğe veriyoruz gerçekten. Sizler de öyle misiniz? Şöyle tuz sizi yanıltmasın arkadaşlar. Hatta ben var ya mısıra ne kadar tuz atarsam atayım mısır tuzsuz oluyor. Niye bilmiyorum. Böyle kavuruyorum da güzelce de çeviriyorum ama tuzsuz yapıyorum diyor Ramazan. Bilmiyorum da püf noktasını bilemedim mısır patlatmanın. Şöyle güzelce kavuracağım. Çocuklara yeter de artar bile. Şöyle ağzını kapattım. Patlamaya bırakıyoruz mısırlarımızı. Güzelce kavurduk. Patlayacak bile. Bakın patlıyorlar bile. Evet, patlamış mısırlarımız hazır. Şunu Emir istiyor. Kırmızıyı da Mustafa Yiğit'e veririm. Bunlar normalde şöyle bardaklı arkadaşlar da bizimkiler pipeti 2 günde hallettiler. Şöyle altına da içecek koyuyorsun. Şuradan pipetle hem içecekten hem mısırdan alabiliyorsun.
Bizimkiler dediğim gibi pipeti halletti. Ama pipet alınır. Önemli değil.
Ben Batman'li
A101'de falan vardı, alırım. Şimdi mısır keyfi. Hadi bakalım.